Ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü
Aa, gel kız. Biz gelmeden başladınız mı kınaya? Niye bize haber verilmiyorsa artık?
Ay, bir sen eksiktin Fikriye.
Ayol bu mahallede genç kızların kınasını 100 yıldır ben yakarım. Malum bir de benim yaktığım kınalardan sonra o genç kızlar kocalarını böyle parmaklarında çevirirler, oynatırlar. Gerçi bu çıyan, ay affedersiniz, çakır gözlünün benden el almasına ihtiyacı yok. Kendisi maşallah suya götürür, susuz getirir.
Ay ne yüzle geldiyse buraya. Hem evimizi alıyor elimizden, hem de gelmiş burada kına yakacak. Terbiyesiz.
Hayrola kız Fikriye, bugün pek neşelisin.
Ay kız ben neşeli olmayayım da kim olsun Necla abla? Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayayım? Benim bu Figen de Murat'ın bu böyle Rapunzel oğlu var ya işte bununki. Bir hallenir gibi olduydu ama şimdi bu çakır gözlüyle dünya evine girince benim kız kurtulacak inşallah.
Bana bak Fikriye, bu mutlu günümüzde benim asabımı zıplatma. Yeminle seni ayağımın altında çiğnerim.
Vallahi o biraz zor Cemile hanımefendiciğim.
Aa, çık git kınamızdan. Git bizi rahat bırak. Hadi.
Ay ben de çok meraklıydım senin kınana ya. Artık o üvey cici kızınla birbirinizin münasip yerlerine yakarsınız kınalarınızı.
Ay, rahat bırak bizi.
getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır aney, koynunda yatır aney.
Ece, iyi misin?
Bu gece misafirem,
Anne ben biraz kötü oldum. Yukarı çıkıp yalnız kalacağım. Geleyim mi seninle?
bu gece
Anne yok. Birazdan gelirim zaten.
Gelin de ne çok ağladı Songül Hanım ya.
Kolay mı Müfide Hanımcığım, ana kucağından ayrılıyor. Daha da çok genç yavrum benim.
Nasıl? Yakışmış mı?
Manyak mısın sen Figen? Kafayı mı yedin? Çıkar gelinliğimi.
Bu gelinlik benim hakkımdı. Ben daha çok sevdim Yosef. Sen değilim, ben hak ettim onu. Sen onu sevmiyorsun bile. Bu düğün olamaz. Olmamalı! Mutsuz edeceksin onu. Başkasını bulup onu bırakıp gideceksin.
Ben onu hiç bırakmayacağım. Ama o beni bırakacak. O beni bırakıp gidecek. O beni bırakıp gidecek. O beni bırakıp gidecek. Ne oluyor? Ne oluyor? Yosef ölüyor. Figen Yosef ölüyor.
Ne diyorsun ya? Ne demek ölüyor?
Kalbi çok hasta. Kalp nakli lazım ama donör yok. Doktor sadece birkaç günü var dedi.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorum desene. Ondan vazgeçeyim diye söylüyorsun. Ondan vazgeçeyim diye söylüyorsun değil mi? Yalan söylüyorum de. Yalan, yalan. Konuşsana. Bir şey desene, konuş. Yalan, yalan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.